Hepinize merhaba arkadaşlar. Öncelikle kanalıma abone olup videoları beğenmeyi unutmayın. Bu kanalı yeni açtım. Artık bu kanala sık sık video atacağım. Şimdi size TikTok'ta takipçi artmanın, arttırmanın yolunu göstereceğim. YouTube'da bildiğiniz üzere fenomen olmanın yolları dediğimiz zaman çok çıkıyor burada. yüz tane, iki yüz tane, üç yüz tane, beş yüz tane, altı yüz tane video var. Tabi bunların hepsi doğru söylemiyor. Yanlış yerlere yönlendiriyorlar sizi. Onun için arkadaşlar ben şimdi size göstereceğim. Bak, TikTok'a giriyoruz.
Evet arkadaşlar, ben de olmaz demişim ama
Bakın arkadaşlar, bu benim iki tane hesabım. Ben bu hesabı daha yeni açtım. Gördüğünüz gibi ben az önce bunu paylaştım. otuz görüntüleme gelmiş bile.
Bitti dediğimde her şey bitti. And the very next
Arkadaşlar keşfet kısmına girdiğiniz zaman şu hashtag olan yerler var ya arkadaşlar. Mesela on beş saniyede çalışmak, mutlu Ramazanlar, normal insanlar, Ramazan'da ben, mod değiştirici, iyi ki Ramazan, çocuk bayramı, içimizdeki çocuk, işte vesaire. Bunları böyle hashtagleyip hashtagleyip videonuza koyacaksınız. Tabi siz e, hemen bildiğiniz gibi keşfete çıkamıyorsunuz. Ben bayağıdır uğraşıyorum. Ben bile daha çıkamadım keşfete, doğru söylemesi, doğru söyleyeyim size. Hemen keşfete çıkamıyorsunuz. Düzenli olarak her gün iki üç tane video atın arkadaşlar. Otomatik olarak zaten TikTok sizi keşfete çıkaracak. Size dediğim gibi on beş saniyede çalışmak, mutlu Ramazanlar. Hashtagleri en fazla zaten beş tane hashtag yap atabiliyor, yazabiliyorsun. Mesela bakın ben bu videoyu çekmişim. Gördüğünüz gibi
Abi.
Ya.
Gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, size gösterdim. Bir dahakine Instagram, TikTok yine size devam edeceğim. Bilgi aldıkça ben sizinle paylaşacağım. Dediğim gibi şimdiye buraya kadar izlediyseniz kanalıma abone olup takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Ben videoyu burada kapatıyorum. Hoşça kalın.